Komando Mehmet katil doktorla birlikte kayboldu. Bu aralar hiçbir işe yaramıyorsun ha. Ahmet de... Aa geldi arkadaşlar.
Ben kimim biliyor musun? Ben Mehmet'in komutanıyım.
Yoruldun galiba be.
Nasıl kaldın lan hayatta?
Ne oluyor lan, delirmiş lan. Vurma gözünü seveyim, yapma. Yapma dur. Seri katil Jason'ı yakalamaya gideceğiz. Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz Komando Mehmet katil doktorla birlikte kayboldu. Katil doktor onu aldı, ışınladı gitti arkadaşlar. Başımıza bir gün, ya bir gün ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle çıkayım, şu kamerayı alayım, şu videoyu başlatayım, böyle güzel bir şey çekeyim ya. Böyle mutlu bir şey çekeyim ya. Oscar, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ölü taklidi yapıyor arkadaşlar. Oscar, ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar garip garip hareketler yapmaya başladı yine. Ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. He? Bu aralar hiçbir işe yaramıyorsun ha. Niye böyle yapıyorsun? Ha? Zinciri de boynuna doladın. Bir yandan elinle tutuyorum, bir yandan mı? Çak. Çak. Dışk dışk dışk. Piş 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 piş. Uuu, sümüklü lan burnun. Burnun sümüklü. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ne yapıyorsun? Katil doktoru yakalayalım mı oğlum? Neyse arkadaşlar konumuza geri dönelim. Biliyorsunuz katil doktor Mehmet'i aldı gitti. Şimdi komutan Ahmet'e haber verdim. Ve komutan Ahmet buraya gelecek. Katil doktorun elinden Komando Mehmet'i almaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Komando Mehmet bizim için ve ülkemiz için çok değerli bir asker. Onu geri almamız lazım arkadaşlar. Komando Ahmet de... Aa geldi arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Yine ne oldu Mert ya?
Ya ne olmadı ki ya? Komando Mehmet.
Nasıl ya? Ne oldu Mehmet?
Katil doktor aldı götürdü.
Götürdü mü?
Evet. Sakin ol Oscar, sakin ol. Halledeceğiz, çözeceğiz bütün olayları Oscar.
Biz katil doktoru yakalamıştık daha önce. Daha sonra saldık.
Ya yakalım.
İyi olduğunu anladık. Yine nasıl böyle bir şey yapabiliyor ya?
Ya geçen bir şeyler oldu. Katil doktoru çağırmak zorunda kaldım. Sonra geldi, sinir oldu Mehmet'e. Mehmet'i de aldı götürdü. Meksika Meksika bir şeyler dedi. Nereye gittiğini de bilmiyorum ya.
Allah Allah. Mehmet hayatta kalır. Onda sıkıntı yok da inşallah canına falan bir şey yapmamıştır.
İnşallah ya, inşallah.
Ne yapalım?
Nasıl yapacağız, ne yapacağız, nasıl yakalayacağız ya?
Bir şekilde yakalayacağız, silahımı alayım.
Arkadaşlar silahını almaya gitti.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Silahını alıyor arkadaşlar. Korkuyorum da ya. Oğlum ne yaptı lan? Silah çekti lan.
Evet.
Ne yapalım? Ben diyorum ki bir katil doktoru bir arayayım, bir konuşayım. Belki gelir. Belki ikna ederiz.
Bir ara bakalım. Bir konuşalım.
Tamam ben bir arayayım. Bize Oscar lazım olur mu Oscar?
Oscar gel bakayım oğlum. Ne haber oğlum? Özledin mi beni? Senle katil doktoru mu arasak ne yapsak ya? Ha?
Arkadaşlar komutan Ahmet daha önce Oscar'a eğitim vermişti. O yüzden Oscar tanıyor onu, bir şey demiyor.
Oscar gel. Oscar.
Ben arıyorum.
Ara. Gel buraya. Buraya gel Oscar. Atıver. Atıver oğlum. Otur. Otur. Aferin. Gel gel. Gel oğlum. Atıver. Aferin oğluma.
Arkadaşlar baksanıza sözünü nasıl dinliyor ya. Arıyorum ben.
Ara. Ara bakalım.
Arkadaşlar arıyorum katil doktoru. Bakalım ne diyecek. Çalmıyor.
Alo.
Alo?
Efendim?
Ben Mert.
Mert kim?
Katil doktor. Bana bak. Sen beni tanıdın mı?
Yo.
Ben kimim biliyor musun? Ben Mehmet'in komutanıyım.
Ne yapayım?
Ne yaptın lan Mehmet'e? Çabuk söyle. Seni dışarı çıkarttık. Mete yakalamış seni. Benim askerim. Hatırlarsan. Sonra seni saldık dışarıya benim emrimle. Duyuyor musun beni?
Ha, duyuyorum.
Daha sonra ne oldu peki? Seni dışarı çıkarttık. İyi olduğunu düşündük. Sen gitmişsin benim askerimi kaçırmışsın.
Yani.
Çabuk onu geri getir.
Allah Allah yo.
Bak doktor, bir şey diyeceğim.
Bak.
Olaylar iyice karışıyor. Bak bütün CIA, FBI falan, Interpol bak peşine düşecek. Gözünü seveyim şu olaylar bu kadar karışmadan gel ya. Bak.
Katil doktor bak.
Kapattı.
Ara tekrar. Ara tekrar, ben ona bir şey söyleyeceğim ve kesin gelecek.
Ne söyleyeceksin ya?
Onu yakaladığımız zaman ömür boyu onu içeri atacağımızı biliyor.
Aynen.
Ama şu an onun rahatlığında, yani dışarıda onun rahatlığında. Bunu söylediğim zaman kesin gelecek.
Ya ne yapayım arı... Lan! Lan! Oğlum!
Tabii yandık lan. Bak. Elimde silah var. Çabuk.
Benden uzak duracaksın.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsen kimsin bana ne?
Elini çıkar. Elini ceplerinden çıkar. Çabuk.
Yo.
Oğlum bak, benimle laf dalaşına girme bak.
Mert, arkadaşını geri istiyor musun?
Çabuk.
İstiyorum.
Ona söyle uzaklaşsın benden.
Tamam komutanım. Komutanım. Komutanım tamam. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Uzaklaş.
Benim şakam yok.
Benim şakam yok.
Askerin nerede biliyor musun?
Nerede? Çabuk söyle.
Bak bakayım nerede?
Nerede?
Nereye benziyor burası?
Oğlum orası kutuplar değil mi lan? Sibirya'ya mi götürdün lan? Ha?
Sibirya'da.
Sibirya'da mı? Tamam getir gözünü seveyim bak ortalık karışacak.
Bak katil yok mu? Bu işin şakası yok. Seni içeri attığım zaman ömür boyu içeride olacağını biliyorsun. Sen dışarıda olmak istiyorsun.
Penguenlerle oyun oynuyor şu anda senin askerin.
Sen kendin ne dedin bize? Ben artık iyileştim dedin ve artık insanlara yardım edeceğini söyledin.
Ben zaten iyileştim. Senin arkadaşını kurtarmadın mı?
Kurtardın. Tamam.
Orada bana askerin artistlik yapmasaydı onlar olmayacaktı.
Ben ona eğitim vereceğim tekrardan. Bak çabuk geri getir. Yoksa biliyorsun neler olacağını.
Ya getir gözünü seveyim bu olayları büyütmeyelim ya.
10.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya?
Sizinle muhatap olunmaz.
Ya saçmalama dur. Silah çekti ne oluyor?
Benim şakam yok.
Oraya değil buraya koy.
Tamam buraya da koyarım, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum vuracak lan vuracak. Yapma yapma. Vurma gözünü seveyim yapma. Yapma dur. Lan. Lan ışınlandı yine.
Nereye gitti lan bu?
Yine gitti lan.
Bence katil doktoru tehdit etmemiz gerek.
Nasıl tehdit edeceğiz?
Bütün sihrini kaybedeceksin. Işınlanma sihrini kaybedeceksin diyeceğiz.
Aynen.
O şekilde ara, bir daha ara.
Aynen ben bir daha mı arayayım? Tamam arıyorum.
Ve gelsin. Bu sefer ödü bokuna karışacak.
Ödü bokuna mı karışacak?
Evet.
Arkadaşlar olay karıştı.
Ara.
Komutan diyor ki ödü bokuna karışacak diyor arkadaşlar ya. Açmıyor.
Açar. Mecbur açacak.
Açmıyor. Aha açtı.
Katil doktor. Bak katil doktor, Mehmet'i getirmezsen artık sihrin, büyün, ışınlanman, iyileştirme özelliğin hiçbir şeyin kalmayacak.
Silah sesi.
Söyle.
Silah sesi geldi.
Bir şey olmaz. Mehmet kendini korur.
Vurabilir.
Mehmet eğitimli.
Donuyor donuyor, nereye koyacak kendini?
Mehmet donuyor diyor. Sibirya'da ya.
Mehmet yaşar. Ne yapar ne eder yolunu bulur. Katil doktor bak ne olacağını biliyorsun. Çabuk geri getir.
Lan! Lan geldiler.
Hoş geldin.
Geldiler lan.
Mehmet iyi misin?
Komutanım öldüm mü ben?
Mehmet iyi misin?
Öldüm galiba ben.
Nasıl kaldın lan hayatta?
Ne oluyor lan? Delirmiş lan.
Eğitimler sayesinde kaldın değil mi?
Komutanım çok soğuk.
Verdiğim eğitimler sayesinde kaldın.
Penguenler nasıldı?
Üşüyor üşüyor.
Katil doktor.
Komutanım zor hayatta kaldım.
Bu adamı getirdiğin iyi oldu.
Balık yedim, onu yedim ama çok soğuk.
Yoksa ne olacağını biliyordun.
Penguenlerle eğlendin mi?
Donuyor arkadaşlar.
Sen konuyu kapatalım.
Çok teşekkür ederim. Katil doktor. Böyle bir iyilik yapacağını biliyordum senin.
Hadi görüşürüz, dikkat edin kendinize. Onu da cebine koy, fazla açıkta gezdirme.
Sıkarım lan bacağına.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Hayırdır lan? Elinden silah mı çıkaracaksın? Ha?
Lan!
Yine
Yine gitti. Sen Sibirya'da mıydın moruk?
Evet, iyi misin aslanım?
Aynen. Soğuk komutanım, çok soğuk. İyiyim. Balık yedim, onu yedim de.
Ne yaptın?
Acayip soğuk doğrusu. Öldüm zannettim komutanım sizi görünce ilk başta.
Bir şekilde hayatta kalır. Aferin Mehmet. Sıkıntı yok. Hadi arabaya bin sen. Üşüme daha çok. Klimayı açalım. Sen bin arabaya.
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama sizden bir ricam daha var.
Buyur.
Mehmet iyi olduktan sonra seri katil Jason'ı yakalamaya gideceğiz.
Merak etme. Onu da halledeceğiz.
Komutanım.
Kendine iyi bak.
Süpersin. Harikasın. Görüşürüz. Arkadaşlar, Komando Mehmet'i de kurtardık. Biliyorsunuz tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Tatlı tatlı konuştuk. Komando Mehmet'i de yakaladık. Komando Mehmet'i de kurtardık. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda büyük olaylar olacak arkadaşlar. Seri katil Jason'ı yakalayacağız. O yüzden lütfen takipte kalın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.